Biz bu virüsü çok fazla tanımıyoruz aslında. Yani daha çıkalı 1,5 yıl oldu. Şimdi bizim birçok hastalıkla ilgili bilgi birikimimiz nereden baksanız en az belki 100 yıllık. Yani ne bileyim bir hepatit hastalığını 100 yıldır tanıyoruz. İşte ne bileyim kızamık hastalığı dünyada binlerce yıldır var. Biliniyor. Dolayısıyla bunlara karşı aslında ne yapmamız gerektiğini biz çok daha iyi biliyoruz. Nasıl tedavi edeceğiz, nasıl aşı yapacağız, nasıl bulaşıyor, nasıl korunabilir? Ama bunlar dediğim gibi en az 100 yıllık bilgi birikimi. Şimdi 1,5 yıldır tanıdığınız bir hastalıkla ilgili tamam bugün maske tak diyorsunuz, yarın takma diyorsunuz. Bunda kişilere bunu yüklemek doğru değil. Hastalığı tanıdıkça biz zaten size ne yapmamız gerektiğini anlatmaya çalışıyoruz. Tanımadığınız bir hastalıkla ilgili elbette ki ilk refleksleriniz çok farklı olacak. Yani bu insan yaşantınızda da böyle. Tanımadığınız bir insana bir anda gelip kucaklaşmazsanız bir görürsünüz, tanımaya çalışırsınız, anlamaya çalışırsınız. İçiniz kaynar, ondan sonra sarılırsınız. Bu hastalık da öyle. Öğrendikçe ne yapmamız gerekiyor? Öğrendikçe ne yapmamız gerekiyor? Öğrendikçe aşısı mı var? Öğrendikçe ne bileyim tedavisi mi var? İlacı mı bulunacak? Bu süreçleri yaşayacağız. Bu belki bir yıl, belki 3 yıl, belki birkaç yıl sonra sıradan bir grip hastalığı gibi ortaya dönecek, ortalama dönecek ve o şekilde yaşayıp gideceğiz. Bilmiyoruz. Ama bu süreçleri yaşayarak deneyimlemek zorundayız. Mecburuz buna. Yani onun için hani eleştiriler biraz bazen acımasızca oluyor ne yazık ki. Ama tanıdıkça, öğrendikçe yapacağız. Yani yarın mesela Bakan Bey çıkıp maske takmayın dedi. Aa biz biliyorduk. Hayır, bu doğru bir davranış değil. Ya anlamak zorundayız. Bunun gerçekten gerekliliğini anlamak zorundayız. Açık havada mı gerekli, kapalı yerde mi? Bunu deneyimlemek zorundayız. Bu 1,5 yıl hastalığın seyri açısından baktığınızda çok yeni bir süreç. Bunu anladıkça biz zaten insanlara şöyle yapalım, böyle yapalım diyoruz. Mesela aşı. Hangi aşı? Ya o da etkili, bu da etkili. Ama hangisinin çok daha etkili olduğunu aslında çok daha zaman gösterecek. Şu an yapılan çalışmalar, şu ana kadar yaptıklarımızda biz şunu gördük. Hakikaten bu aşılarda ciddi bir yan etki yaşamadık. Ve diğer ülkelerle kıyasladığınız zaman aslında bizim ülkemiz insanlarımıza çok daha güzel bir imkan sundu. Bu nedir? Diğer ülkelerin büyük bölümü baktığınızda bir tane aşıya yönlendiler. İşte şu A aşısı, B aşısı neyse. Bizim şu anda ülkemiz insanlara seçenek sunuyor. İşte diyor bakın o da var, bu da var, şu da var. 3 tane seçenek var. Hangisini yaptırmak isterseniz buyurun. Ha, aşı ile ilgili tabii ki şu mudur, bu mudur sorular olabilir. Şunu söyleyeyim. Yani bir tanesi Sinovac dediğimiz Çin'in ürettiği bir aşı. Bu bizim en eski bildiğimiz yöntemle üretilen aşı. Dolayısıyla nedir? Kabaca anlatmak gerekirse virüsün öldürülmüş halini vücuda veriyorsunuz. Vücut bunu tanıyor. Ha, diyor ki bir daha bu böyle gelirse ben hazırlıklı olayım, onunla savaşayım. İkincisi BioNTech'in ürettiği bir aşı. Bu da mRNA dediğimiz bir teknolojiyle üretilen bir aşı. Muhtemelen medyadan veya televizyonlardan veya her neyse artık sosyal medyadan da olabilir. Takip ettiyse merak edenler, BioNTech firması normalde kansere karşı aşı üretme çabası olan bir firmayken hastalık ortaya çıktıktan sonra ellerindeki birikimi buna yönlendirerek aşı buldular. Bu da farklı bir teknoloji. Virüsün mRNA'sıyla özdeşerek ortadan kaldıran bir teknoloji. Hani bunların da uzun vadede ne yapacağını belki bilmiyoruz ama şu an ilk yaptığımız deneyimlemeler ki kendi adıma da söyleyeyim, ben hastalığı atlattım, aşıyı yaptırdım, üzerinden aşı yapamamın üzerinden 6 ay geçti. Herhangi bir yan etki, herhangi bir olumsuzluk, herhangi bir kötü bir şey yaşamadım.
Ki çevremde de birçok insan, annem, kendi kardeşlerim veya işte ne bileyim aşı yapılmaya hak kazanan kim varsa onlarda da bunları deneyimliyoruz. Kendi arkadaşlarımızda da deneyimliyoruz. Bir sıkıntı yok. Ha, çok çok 10 yıl sonra bir şey olur mu? Onu biz de bilemeyiz. Yani bunu şu anda kimsenin öngörmesi mümkün değil ama şu an için bildiğimiz, en azından bu aşılardan sonra merak edip antikor baktıranlar için söylüyorum. Antikor düzeylerinin yükseldiğini görüyoruz. Antikor düzeyinin yüksek olması demek bu hastalığa karşı vücudun hazırlık yaptığı anlamına geliyor. Dolayısıyla aşının yapılması öyle ya da böyle koruyacak. Ha, virüsü alabilir misiniz? Alırsınız. Yani şu an şöyle söyleyeyim. Eski aşılardan örnek vereyim. Mesela hepimiz küçükten itibaren yapıyoruz. Kızamıktır, su çiçeğidir, işte hepatittir, işte bir sürü aşı var. Çocuk felci vesaire. Şimdi biz bu aşıları yaptığımız zaman virüsü almadığımız anlamına gelmiyor ki. Biz o virüsü alıyoruz ama aldığımız zaman vücut hazırlıklı oluyor. Bakıyor, ha diyor, ben bunu tanıyorum. O zaman ne yapmam lazım? Bunu hemen izole edeyim. Hastalık oluşturmadan ortadan kaldırayım. Bunun için de geçerli. Evet, virüsü gene alabiliriz ama aldığımız zaman vücut hazırlıklı olacak. Ötekiler kadar ağır geçirmeyeceğiz, ötekiler kadar kötü geçirmeyeceğiz, sıkıntılı geçirmeyeceğiz, daha rahat atlatacağız. Yani bazen diyorlar işte oranları ne kadar? Ya oranın da önemi yok. Bir kişinin için bile kurtarıcı olsa bu bizim için çok önemli. Yani illaki bunu şöyle böyle diye tartışmanın da bir anlamı yok bence. Ne kadar insanı rahatlatırsak o kadar iyi. Mesela bu son pik için söyleyeyim. Bunlar bizim elimizdeki verilerden yola çıkarak konuşuyorum. Hastaneye yatan bir önceki dönemdeki hastalarımızın yaş oranına baktığımızda, yaş ortalamasına baktığımızda genelde 50 yaş ve üstüydü veya 55 yaş ve üstüydü. Bu sefer o grup daha çok aşılandığı için son pikte mesela hastane yatışlarımızdaki yaş oranları daha düştü. 40'lı yaşlara falan geldi. Onlarda hasta yatışları oldu. Bu da bir şekilde yapılan aşının koruyucu olduğunu zaten gösteriyor. Onun için de yani soru işaretlerinden kurtulalım. Şu anda gerçekten tekrardan o eski halleri özlüyorsak, o yaşama dönmek istiyorsak bunun peşine düşelim. Aşımızı yaptırmak için talepte bulunalım. Yani aşı yaptırmaya karşı o soru işaretlerinden dolayı kaçmayalım. Hani bundan bir süre önce de hatırlarsanız işte niye Türkiye'de aşı yok deniyordu. İşte şimdi aşı var. O zaman gelin, yaptırın. Yani randevu alamıyorsanız ulaşın. Biz randevularınızı planlamaya çalışalım. Ondan da kaçmıyoruz. Bir şekilde çözelim. Şu an bakanlığımız yeni yeni işte biliyorsunuz 50 yaşa kadar düşürdü süreci. Üzerine aşırıyoruz. Belki inşallah yapılan anlaşmalardaki aşılar yüklü miktarda gelirse bir süre sonra Bakan Bey diyecek ki ya kardeşim kim gelirse gelsin aşısını yapacağız da diyebilir. Bilmiyorum şimdi Bakan Bey'in adına konuşmayayım, yanlış olmasın ama süreç ona da gidebilir. O zaman da zaten hazırlıklarımız da var. Biz bu sürecin üstesinden geliriz ve inanın Türkiye bu konuda gerçekten çok deneyimli. Hani laf olsun diye söylemiyorum. Aşılarda insanlar maalesef şuna bakıyor. O bir yanıltıcı bir şey. İşte kaç aşı yapılmış? Şu an Gaziantep ili için söyleyeyim 416 bin civarında bir aşı var. Diyorlar ki işte 2 milyon nüfus var, 416 bin az. Hesap buna göre yapılmıyor. Bakın Gaziantep Türkiye'de genç nüfusu en fazla olan 3. il. Bizden önde Diyarbakır ve Urfa var. Dolayısıyla nüfus hesapladığınızda biz şu an ne yapıyoruz? 50 yaş, 55 yaş, işte aşağıya doğru geldik de 60-65. Bizde zaten 55 yaş üstü nüfus veya 65 yaş üstü için söyleyeyim. 65 yaş üstü nüfus bizde şu anda %5,6 gibi.
Diğer illerde %9,5. Yani biz neredeyse yarısı kadarız. Dolayısıyla hani çok fazla aşı yapılan yerlerde aslında nüfus yaşlı. Bizde genç nüfus olduğu için daha az sayıda bir hedef nüfusumuz var. Şimdi dün itibariyle 50 yaşa düşürüldü mesela, biliyorsunuz Bakan Bey açıkladı. 50 yaşa düşürüldükten sonra şu an bizim hedef nüfusumuz 494 bin oldu. Yani 50 yaş ve üstü 494 bin şu an vatandaşımızın aşılanması gerekiyor. Dolayısıyla diğer illerle kıyasladığınızda biz biraz genç nüfusu yüksek bir il olduğumuz için geriden gelmek zorunda kalıyoruz. Ha tabii ki aşı yaptırmak istemeyenler var. Bir de bu iş gönüllülük. Hani zorla kimseyi maalesef getirip yaptırma şansımız yok. İnsanların bunu talep etmesi gerekiyor. Biz onlara imkanı sunuyoruz. Onlar gelecekler, yaptıracağız. Baktığınızda bu 494 bin nüfus üzerinden biz şu ana kadar 416 bin civarında bir aşı yaptık. Bunun da 240 bin, 242 bini kadarı birinci doz. İlk bir ve ikinci dozunda yapıp tamamlayan 171 bin insan var. Aslında hedef nüfusa göre bile biraz aslında aşağıdayız. Yani %40'larda, %50'lerde falan gibiyiz. Onun artması gerekiyor. Ama bu taleple ilgili. Yani insanların artık bunu talep etmesi lazım. Biz aşı yaptırıp normal yaşantımıza dönmek istiyoruz demeleri gerekiyor. Biz buna yönelik de şu an bakanlığımız daha önce biliyorsunuz işte zaten Sinovac vardı elimizde. Sinovac'la ilgili tüm özel hastane, kamu hastane, üniversite hastanesi ve aile sağlığı merkezlerimizde zaten aşılama yapılıyordu. Devam da ediyor. Bir tedarikle ilgili takılmadan dolayı birinci dozlar bekletilmişti. İkinci dozların tamamlanması için bir süreç istiyordu. Şu an o devam ediyor. Fakat BioNTech anlaşmamız oldu biliyorsunuz. O aşılar gelmeye başladı. Onlarla ilgili de şu an lojistiğimiz güzel, iyi durumdayız. İl olarak da şu an bir sıkıntımız yok. Hatta sağ olsun üniversite hastanemizin eksi 70 derece dolabı var. Biz orayı da şu an depo gibi kullanıyoruz. O konuda bize destek verdiler. Onlara da teşekkür ediyorum. O da elimizi rahatlattı. Daha çok sayıda aşı alabiliyoruz şu anda. Öncesinde BioNTech için bakanlık her ilde bu böyle. 1, 2, 3 neyse bir hastane sayısı belirliyordu. Oralarda yapılsın diyordu. Dün itibariyle bakanlık dedi ki lojistiğimiz iyi. Hastanelerinizi açın. Biz şu an tüm kamu hastanelerini açtık. 11 tane kamu hastanemizde şu an geldikleri zaman vatandaşlarımız BioNTech aşısı yaptırabilecek durumdalar. Belki süreç daha da ilerleyecek, bilmiyorum. Dediğim gibi belki bakan diyecek ki her yeri açın. Özel hastaneleri açın. İşte ne bileyim üniversite hastanelerini açın. Belki aile sağlığı merkezlerini açın. Bilemiyorum. Yani planlamanın daha bize gelmiş bir şey yok ama öyle bile olsa inanın biz buna hazırız. Biz hatta böyle olabileceğinizi düşünerek şu anda aile hekimlerimizde, aile sağlığı merkezlerimizde, özel hastanemizde eğitimler yapıyoruz. Hani süreç buna gelirse hazırlıklı olun, bak işi böyle yürüteceğiz. Siz de bize destek olacaksınız ve hızlı bir şekilde inşallah aşılamayı bitirip insanlarımızı rahatlatmak istiyoruz. Yani lütfen aşı konusunda çok tereddüt etmesinler. Yani yaptıranlar burada işte şu an karşınızdayım, kanlı canlıyım. Bir şey olmuş olsaydı şu ana kadar mutlaka bir şey yaşardım. Olmadığına göre bir sıkıntı yok. Ve bunun belki de rahatlığıyla artık diyorum ya, hani bizim Antep'in en çok sevdiği şey sahraya gitmek derler, pazar günü kebap yerlemek derler ya. Ya pazar günü gider belki de hakikaten artık Dülük Baba'da, Burç'ta beraber kebap yerleyecek hale geliriz inşallah. Şu an ortalamamız iyi ama daha iyi olmak zorunda. Yani talebin artması gerek. Biz arzda bir sorunumuz yok. Şu an gerçekten aşı konusunda özellikle BioNTech için söylüyorum. Sinovac dediğim gibi ikinci dozlardan dolayı bir beklememiz var. İkinci dozları tamamlamaya çalışıyoruz. Bakanlık o yüzden birinci dozu açmadı henüz ama muhtemelen yakın zamanda o da açılacak.
Fakat BioNTech ile ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Vatandaş şu anda 11 kamu hastanesinden randevusunu alarak gelip aşılarını yaptırabilir durumda.